Afyonkarahisar, Bolvadin ilçesi belediyesine bağlı Heybeli Termal Kaplıcalarındayız. Ve yanımızda Heybeli Termal Kaplıcaları İşletme Müdürü Ömer Üzüm var. Ömer Bey, Heybeli Termal'le ilgili sizden bilgiler almak istiyoruz. İzleyicilerimizle bu bilgileri paylaşabilir miyiz?
Evet, tabii ki. Öncelikle buraya geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kaplıcamız sizin de söylediğiniz gibi Bolvadin Belediyesi'ne ait olup ismi Heybeli Termal Tesisleri'dir. Afyon Konya Karayolu 25. kilometrede bulunmaktadır. Kaplıcamız 4 mevsim çalışmaktadır. Şu an kaplıcamızda 82 apart villamız ve yaklaşık 550 civarında yatak kapasitemiz mevcuttur.
Evet.
Kaplıcamız 4 mevsim çalışmaktadır derken biz hem burada turizm amaçlı hem de sağlık amaçlı gelen müşterilerimize, vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz.